Şimdi şuraya bir kanal koyacağım. Ona abone olacaksın. Tamam mı? Ol lan abone.
Afiyet olsun. İyidir iyidir.
Ananı.
İşte balım görüyorsun. Ha.
Eyvah, bunu daha önce yaşadım.
Ne oluyor?
Eyvah.
Arkadaşlar ben böyle şeyler olduğu zaman biraz panik yapıyorum. Kusura bakmayın. Anlık güncel şey. Bakım alınacağı için sunucu.
25'te. Ah! Zor topladım.
Ne? Orospu çocuk kaldım orada.
<laughs>
Korktu be biraz.
Görüşürüz dayı. Heh, gel. <laughs> Ne oldu dayım ya?
Ölü balık gibi uyumuş yer, karı orada.
<laughs>
Ha şimdi manyağa bir gul dayak vuralım. Orospu çocuğu sen nasıl?
Anda da var, kayıtlarda da var. Zaten süreç devam ettikçe vaatlerimiz Devam eder zaten.
Bir konuşuyor.
Tabii ki de, tabii ki de açıklanmaya zaten devam ediliyor.
Ama çok pahalı.
Her amacı uygun. Pahalı canım, pahalı olmayan bir şey.
Ama o daha pahalı.
Üzerimdeki atlet mesela. Pahalı değil.
Bak orospu çocuğu bunu nereden yaptırıyorsa ya da yapıyorsa.
Evet işte çok pahalı.
Ha, onu diyorum ben. Aynı şey dedim. Pahalı dedim
Ben de atıyorum lan. Bende de var lan. Amcıklar. Bende de var lan.
Ben yanlış anladım seni. Kusura bakma.
Bu biraz animemsi olmuş.
Öyle yani.
Ama
Ben beni kandırıyor bu.
<laughs> oğlum çok iyi. Bunu kim nasıl yapmış ya? Çok.
Mina! Lan tutun! Lan tutun kayıyor! Lan kayıyor!
Siz niye maske takıyorsunuz ya?
Grip olduk galiba.
Onlar korona olmuş ya.
Hastalar onlar da Ortama girdiğimizi düşünüyorum.
Grip mi oldunuz?
Evet.
Kısa zamanda
Korona var.
Korona!
Abla dur daha kıyıdayız kurban olduğum ya.
Memur Lin, Memur Mercer, size kahve ısmarlayayım mı?
Yok şimdi içtik ya.
Aynı mı içtiniz? Nerede içtiniz?
Buradan çıkarken.
Randevuya çıktık içtik Robertson.
Efendim?
Ne yapacaksın nerede içtiğimizi?
Peki tamam. Kızma.
Onlu Kate'e baktı ve önüne döndü. Hadi gidelim.
İkimize birden. Harikasın abi, çok yeteneklisin.
Niye bir sola bakıyorum, bir sağa bakıyorum. Abi derken?
Kim abi dedi?
Bir ara.
Bugün bacın yarın ihtiyacın yalnız.
<laughs>
Abi demedi ki kimse.
O kadar haklısın ki. Ha ben öyle duydum.
Yanlış anladım.
Tabii canım. Abi deme lazım olur. Tabii ne kadar ucuz olursa o kadar iyi. Orası ayrı da. İyi. Durmayacak. Durmayacak.
Ha.
Hay.
Siz niye maske takıyorsunuz ya?
Onlar korona olmuş ya.
Galiba.
Hastalar onlar da biz de aynı ortama girdiğimiz için.
Grip mi oldunuz?
Hı hı.
Evet.
Hay.
Hay.
Koronalar.
Korona!
Hayır abi değiller.
Irkçı herif.
Ya o bir kere Japonlardan çıkmadı ya.
Bu adamı hiç sevmiyorum.
Her sefer aynı şey yapıyor.
Boşuna demiyorum bütün nerede ne kadar LSPD bünyesinde çalışan varsa anasının götünden sikeyim diye.
Biz ilk
Evet ya ben hiç sıkılmazdım devriyede seninle ama çok sıkıldım bugün.
Ben de. Senden alakalı değil de yani.
Yani tabii canım. Önüme öyle mi dedim algıladım? Niye öyle bir parantez açtım ki?
Alıngansın ya ondan.
Alıngan mıyım? Anamı siktin lan.
Lan ne sikmiş olsam haberin olur.
Kısa zamanda yüzek amına.
<laughs> Biz alışkınız oğlum oralarda yüzmeye. Tamam Tikinin önündeki şeyde yüzelim.
Okyanusta yüzek abi.
Benim paletim de var.
Ha ben de aldım.
<laughs> İyi tamam iyi. Hızlı yüzeriz.
Açılmadık mı seninle? Açılmadık mı seninle?
Olur olur.
Amına? Ben şnorkel de aldım.
Köpek balığı sikeriz beraber.
Olur, ben şnorkel de aldım.
Tamam tamam hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bay.
Sen 2 tane 3 tane getir ya.
Nereye?
Bir kafenin ne?
Ne kafe? Tiki kafe mi?
Özür dilerim hayatım. Beni de alıştırdı pezevenk. Lan Tiki bar mı öyle bir şey var ya sahilde.
Tiki kafe mi? Tiki bar mı? Aşkım dur geliyorum. Dur. Hadi kapat.
Ne olur kapat.
Amına koyayım psikolojim bozuldu. Lan kaza yapıyor.
Bak seni döveceğim.
Hayatım benim suçum yok. Kendi yapıyor piç.
Ama çok...
Tamam.
Yok ben 270 orospu çocuğu insan mı soyuyorsunuz lan he?
Anasını siktiğim. Apenotom'da bir tane burgere 100 dolar vermeyi biliyorsun.
Vermiyorum.
Amına kodum kaypak orospu çocuğu seni.
Vermiyorum. Ananı siker öldürürüm bak Namık seni.
Ayıp lan.
Ananın ruhunu veririm.
Oğlum hadi lan.
Ananın kalbini tutar.
Namık gönderdim sana hadi.
Hadi
tamam teşekkürler.
Haydi.
Oğlum senin ananın ruhunu sökerim.
Ya ananın amına bacağımı sokar karıştırırım ananın amını ya.
Oğlum Ben bunu...
Elin seni kuma gömeyim mi?
Yok.
Sonra bütün her yerinden aynen Kum çıksın.
evet.
Çok gıcık bir şey.
Yoruldum lan ben.
Ben de çok yoruldum.
Ay. Oğlum oradaki Murat abi mi? Heh, geliyor.
Çocukken çok özenirdim de yapamazdım. Kovam kırılmıştı. Bak şimdi.
Ya.
Şunu azıcık ha şöyle dolduralım. Evet. Hadi devam. Ana.
Aa dur.
Eyvah. Helin şimdi onu yüzerek aramamız gerekecek.
Dur benim gözlükler çok kaliteli, dur ben bulacağım.
Kaliteli değil, Decathlon'da 10 dolar ama.
Çok güzel. İt kendini öne doğru.
Aa açığa gitmiş ya. Şey taç.
Senin rızan olmadan.
Ha, rızam olsa sikeceksin yani.
E kadın benden hoşlanıyorsa, güzelse, şimdi sana benziyorsa güzeldir kadın yani. Ne yapayım, boş mu geçeyim?
Ya boş yapma ya.
Rica ederim efendim. Olsun.
Sağ olun, çok incesiniz.
Bir balık çorbası içmez miyiz efendim? Yine inceyiz.
Evet.
Çok incesiniz gerçekten. Umarım çekilmez. Çok pardon, benim telefonum çalıyor gene ya.
Yapmayın efendim, yapmayın.
Anita uyandı. Bak buruhlu muruhlu bir şey atıyor bana. Ben bu kızı döverim ha. Arıyorum şimdi ya. Arıyorum şimdi. Bekle ya.
De oğlum hayırdır sen
Aslanım hayırdır attığın fotoğraf buruh muruh ne oluyor?
Sana hayırdır asıl yazdıkların da öyle.
Hayatımdır şimdi ablamların yanındaymış, ben şey yapma. Ben anlamadım yani.
Hem sen Benim yanımda yatmıyorsun ki, 2 ayda yatmayacaksın yani.
Ya iki...
Oo.
Her türlü versene bana anahtarı. Çekmek 200 dolar çünkü.
Ne olacak yahu? Aracın kurtulmuş oluyor. Belki
tabii. Evet, evet.
Oha! Bu adam gerçekten sürücü.
Driver. Tebrik ediyorum.
Ne güzel çekecektim ya.
Beço Bey, ceza verecektim fakat Tanrı size zaten cezanızı
Tamam ben yaptım. Aldım nefesimi.
Oğlum niye beklemediniz lan? <laughs> Amına koyayım tüp bitti, boğuluyordum.
Manyak.
Abi çok
Tüpü denize atmak zorunda kaldım ananı sikim.
İyi misin?
Ulan boğuluyordum ya.